Students, Digital Devices and Success. Yani Öğrenciler, Dijital Cihazlar ve Başarı. Rapor, öğrencilerin dijital cihaz kullanımının akademik başarıya etkisini incelemektedir. Rapordan dikkat çeken bazı notlar şöyledir. Rapora göre sınıflarda aşırı dijital cihaz kullanımı, başta matematik olmak üzere öğrencilerin akademik performansını olumsuz etkilemektedir. Fransa'da öğrencilerin %58'i kendi cihaz kullanımları nedeniyle dikkatlerinin dağıldığını bildirirken, OECD ülkelerinde yaşayan öğrencilerin %59'u akranlarının cihaz kullanımından etkilenmektedir. Ders sırasında dijital cihazlarla dikkati dağılanlar matematik testlerinde daha düşük puan alma eğilimindedir. Araştırmalar, ekran başında geçirilen zamanın aileyle paylaşıldığında okuryazarlığı olumlu yönde etkileyebileceğini, ancak çocuklar tek başlarına izlediklerinde okuryazarlık adına olumsuz bir etkiye sahip olduğunu göstermektedir. Öneriler: Dikkat dağınıklığını en aza indirmek ve akademik performansı artırmak için sınıflarda dijital cihaz kullanımına ilişkin daha katı düzenlemeler uygulanması. Öğretmenlere dijital dikkat dağıtıcı unsurları yönetmeleri ve teknolojiyi derslere etkili bir şekilde entegre etmeleri için eğitim verilmesi. Ekran süresi sınırlarını belirleme ve evde sorumlu dijital alışkanlıkları teşvik etme konusunda ebeveynlerin katılımının teşvik edilmesi. Öğrencileri siber güvenlik, gizlilik riskleri ve sorumlu çevrim içi davranış konusunda eğitmek için dijital okuryazarlık programları geliştirilmesi.